Kriz geçiriyor.
They say she's too wrapped up in herself. <laughs> Hashtag haters.
Ne kızıyorsun?
My new perfume. Can I
Eda.
Bana mı? Bana mı dedi?
Ve arkadaşlar. Ben TikTok'ta geçerken gördüm ki Brawl Stars'taki emojilerin anlamı. Birazdan göstereceğim neler olduğunu. Hep he, onlar olduğu için artık onlar onların anlamını öğrendiğim için artık her zaman onlara atacağım.
Hı. Vurdu ben. Hı.
I'm so overpowered. Update my blog.
Ya bir git ya.
I can finally breathe again.
Arkadaşlar, Eda'nın abisi mister P'nin küçüğüne ne diyor biliyor musunuz? Küçük. <laughs> Yani boşu boşuna şaşırmayın çünkü Eda'nın abisi bir küfürcü sapı. Aa!
Dedi sapı ne demek? Ya bu adam niye aldı? Dur ben alayım şunu ya.
Update my blog.
Onu yapayım. Ne yaptı yani? Ne yapayım bu değil.
Totally not getting
Aa.
Küfürcü. E abin sapık değil mi
O da
I'm so overpowered.
Eda'cığım? Hı, abin sapık
Evet.
Allah.
değil mi?
Ne?
Ya ben senin abine az önce şey dedim ya.
I'm so overpowered.
Ya Allah'ım ya.
About this.
Tekrar oynaya başla.
Neyse. Arkadaşlar bu Cem seni.
Let's go explore.
Bu ağzını kıracağım senin. Bu abi bu kınayım gelme abi.
So many
<laughs> Ya bir şey unuttum.
Tekrar oynamaya bak seni.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Bizimkine.
I'm buzzing. My goodie. Try some zombie by me.
Lan adam bu.
Aa!
Şimdiden diyorum. Biraz
Aa!
So overpowered. About this.
lütfen sizler izlemezsin.
Aa!
İçeri, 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 içeri.
Can I
<laughs>
Gel yirmi. Yirmi
Aa!
Ya ödümü patlatıyorsun. Allah Allah buradan
<laughs>
Efendim.
çıkıyor.
Does someone here unfollow me?
Biri bana. Bir şey demedim ki.
I'm like feeling so attacked.
Sor. Şey soracaksan bitti.
Really, totally not getting a friendship bracelet.
Aydın hani babana söz vermiştin.
Does someone here unfollow me?
Yapmayacağım falan diyorsun. Neden yapar? Annem bana almayacaktı. Ama ben alacak ve ödevlerimi çok iyi çalışıyordum.
Serious?
Hemen öğrendik gelmeyecek dedi.
I'm so gonna win everything.
Ha. Ha.
Tekrar bas çıldırtma beni. Ya.
I'm only here for the trophies.
At şunu ya azıcık. Üf. Tekrar. Duyuyor mu la? İkimiz için.
İkimiz için.
Evet. İkimiz için arkadaş olarak. Ama arkadaşlığımı kabul etmiyor hoca. Yani kabul etmiyorlar.